Biz yola çıktığımızda 23 Mart'ta üyelerimize sandık koyuyoruz ve en demokratik yollarla Cumhuriyet Halk Partisi Merkez Yönetim Kurulu kendi yetkisini 1.7 milyon üyesiyle paylaşacak diye çıktığımız demokratik yolda bugün milyonlarca yurttaşımızla bu yolu yürüyoruz ve çığ gibi büyüyor. Biraz önce Çankaya İlçe Başkanlığı'ndan, Yeni Mahalle İlçe Başkanlığı'ndan defalarca telefon aldım ki pusulalarımız bitti. Sandıklarımız saat 8'de kurulacaktı. Saat 7'de genel merkezimizin telefonları çalmaya başladı ve sandıkları bekliyoruz diye. Üyelerimizin 4-5 katı kadar yurttaşımız şu anda sandıklarda bizimle birlikte dayanışma duygularını göstermek için gelip oy kullanıyorlar. Biraz önce gördüğünüz çocuklar Ekrem amcalarına parmak izlerini gönderiyor. Kimisi resim yapıp atıyor. 18 yaşının altındaki gençlerimiz ise mektup yazıp gönderiyor. Bu Türkiye demokrasisi için çok kıymetli olmakla birlikte biz Türkiye demokrasisi adına bir adım attığımızı değerlendirirken şu anda Çağlayan'da Türkiye demokrasisine, Türkiye'nin hukuk sistemine kapkara bir leke sürülüyor. Cumhuriyet Halk Partisi bütün haklarını, bütün eylemlerini anayasal çerçevede, anayasanın bizlere tanıdığı, anayasanın yurttaşlarına tanıdığı yasalar çerçevesinde kullanacak. Ancak bizim için bu sandıktan çıkan milyonlarca oy, üyesiyle, yurttaşıyla milyonlarca oy bundan sonra çizeceğimiz yol haritamızın ışığı olacak. Yurttaşlarımızla birlikte doğru bildiğimiz kararlılıkla doğru bildiğimiz yolda ilerlemeye devam edeceğiz. Ekrem Başkan bugün tutuklanır, Silivri'ye gider, bir başka cezaevine gider. Bu bizim kararlılığımızdan asla ve asla geri adım attırmayacak. O ön seçim sandığını nasıl ve ne şekilde getireceksek bu yolda da yürümeye de devam edeceğiz.